Erzurum için İl Afet Risk Azaltma Planı hazırlandı. İlçelerle ilgili ilginç tespitler yapıldı. Depremlerde karşılaşılabilecek riskler ve zemin bilgileri tek tek anlatıldı. Kahramanmaraş merkezli depremlerin etkileri hala silinemedi. Türkiye sık sık deprem gerçeği ve felaketiyle yüz yüze geliyor. Bu nedenle risk belirleme ve azaltma çalışmaları öncelikli konulardan biri haline aldı. Erzurum'da bunun için bir çalışma yapıldı. Afet Risk Azaltma Planı hazırlandı. Erzurum'un nüfus bakımından en yoğun olduğu 3 merkez ilçelerinden Palandöken ilçe merkezinin eski alüvyon zemin üzerinde kurulduğu belirtildi. Olası bir depremde zemin yapısı, yeraltı suyu seviyesi, bina yapım tekniği bakımından koşulların en az olumsuzluk yaşanabileceği ilçedir denildi. Risk azaltma planında Yakutiye ilçesinin Erzurum eski yerleşim merkezini kapsadığı ifade edildi. Zemin olarak eski alüvyon, eski dere yataklarından oluşan gevşek zeminler ve şehrin doğu yakasındaki kayalık zeminler çeşitlilik oluşturuyor denildi. Yeraltı suyu seviyesi 10 metre ile 100 metre arasında değiştiği belirtilen raporda bina yaşları ise 0-80 yıl arasında olduğu açıklandı. Olası bir depremde zemin yapısı, yeraltı suyu seviyesi, bina yapım tekniği bakımından ilçenin bazı mahallelerinde deformasyonun fazla olabileceği öngörülmektedir ifadeleri kullanıldı. Aziziye ilçesi de alüvyon üzerine kurulmuş olan yerleşim yeri olarak kayıtlara geçti. Zemini Karasu çayının ve Pulur çayının biriktirdiği gevşek alüvyon malzemedir. Yeraltı suyu seviyesi yaklaşık 0-30 metre arasındadır. Bina yaşları ise 0-40 yıl arasındadır. Olası bir depremde zeminin gevşek yapısı ve yeraltı suyu derinliğinin az olması ilçe için dezavantajdır. Bina yaşlarının genç olması ve binaların yüksek katlı olmaması ise bu dezavantajları ortadan kaldırabilecek avantajdır denildi.
Getir.